Şimdi 132.91 kodlu ürünün Photoshop dosyasını hazır etmiştik. Her bir rengi alıp buraya layer'lar olarak atmıştık. Şimdi bunları ne şekilde biz kaydedeceğiz? Bunun mantığını anlamak için şunlara bir bakalım. Biz ürün resimlerini WhatsApp'ta kullanıyoruz. Instagram'da kullanıyoruz. Facebook'ta kullanıyoruz. Trendyol'da kullanıyoruz ve Peki Store'da kullanıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz Peki Store'da dikdörtgen formatını kullanıyoruz ve Trendyol'da da bakın dikdörtgen şeklinde. Peki'de de aynı şekilde dikdörtgen formatında. Ama Instagram'da kare, Facebook'ta kare ve WhatsApp'ta da kare formatını kullanıyoruz. Şu kare formatındaki resimlerde ürünün kodu da bulunuyor. Ama dikdörtgen formatında ürünün üzerinde herhangi bir kod yok. Bir başka nokta, kare formatında kullandığımız resimlerde bakın mesela şu ürün için ya da şundan gidelim hep. En az 4 tane resim kullanıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. Ürünün 3 rengi olmasına rağmen 4 resme tamamlıyoruz bir şekilde. Bu 4 resim olmasının sebebi de şu. WhatsApp 4 ve fazla resim olduğu zaman gruplandırıyor ve şu şekilde görüntüye ulaştırıyor. Bu 3 resim olsaydı alt alta koyacaktı, gruplandırmayacaktı ve kötü bir görüntü oluşacaktı. Böyle her bir ürünü bir grup halinde gösterebilmesi için en az 4 resim, 4 tane kare resim lazım bize. Eğer 3 rengi varsa veya 2 rengi varsa veya tek rengi varsa 4'e bir şekilde yakın çekim yaparak işte ürünün mesela şuradan da bakalım. Şu mesela tek renk. Bunu nasıl 4 resme çevirdik biz? İşte üstünü bir ayrı çektik. Yani çekmedik de üstünü ayrı bir karede koyduk. Şöyle altını ayrı bir karede koyduk. Yani 4 resme tamamladık. 4 resme tamamlamamızın sebebi WhatsApp paylaşımı yaparken ürün resminin düzgün görünmesi. Peki şu ürün üzerinden gidelim. Ürünün 3 rengi var. Bize 4 adet kare formatında resim lazım. O yüzden herhangi bir tanesini büyütüp işte bir parçasını tekrar mesela şu desenin olduğu yer en kritik olan yerini büyütüp en az 4 resme tamamlıyoruz.
Ama dikdörtgen formatında da şimdi bu bizim e-ticaret sitelerinde olduğu için de mesela tıklayalım. Şu ürünün işte şöyle yakınlaştırılmış altını üstünü gösteren, modelini gösteren, çıt çıtını gösteren değişik yakın çekim resimlerini de koyuyoruz. Zaten tek resim olsa bir de yavan kaçacak. Aynı ürünün işte farklı şekillerdeki büyütülmüş halini de koyuyoruz ki mesela yine kendi sitemizde de aynı şekilde sarı renginin bakın işte bir askısını göstermişiz. Bir önündeki baskıyı göstermişiz. Bir altındaki paçasını ve çıtını göstermişiz. Yavan da kaçmaması için 3-4 tane her rengin 3-4 tane dikdörtgen resmi lazım. Bir de o ürünün tüm renklerinin olduğu 4 tane, en az 4 tane kare resim lazım. Şuradan gidelim mesela. 133 59. Bakın bu ürün iki renkli sanırım. 4 resme tamamlamak için üstünü bir büyüt göstermişiz. İşte şapkasını ayrı, kenarını ayrı. Şu diğer rengini de çok belirgin olmadığı için bunu da sadece büyük resmini koymuşuz. Yani en az 4 resim lazım bize. Eğer rengi çoksa büyütülmüşüne gerek yok. Her renginden birer tane koymamız yeterli. Ama 4 renkten azsa ürünün farklı şekillerdeki büyütülmüş hallerini de mesela bunda da aynı şekildedir. Bakın 4'e tamamlamışız bir şekilde. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi gelelim Photoshop'a. Bakın bu kare ve dikdörtgenin de ne anlama geldiğini şimdi anlamışsınızdır. Yani biz bu ürünün, bakın bu titremiş sanki, resim çekerken titremiş, netliği kaybolmuş. Şu rengine bakalım. Bakın bu daha net. Titreştirmemeye dikkat etmemiz lazım. Şimdi 6 tane rengimiz var. Bu 6 renkten bize 4 tane, en az 4 tane kare format lazım olacağı için tamam, sıkıntı yok. 6 tane var. 6 tane kare format buradan çıkartırız. Bir de her renk için 3'er 4'er tane de dikdörtgen formatlı, her rengin dikdörtgen formatında 3'er 4 tane resmi lazım.